Alene gelsin bu diss. Ben burada rap yapıyorum. Sen durduk yere bana iş açıyorsun. Yani diss yolluyorsun. Yani ben de burada oluyorum. Gerçekten bak, gerçekten güçlü. Ben starım. Anlasana beni. Aynen sen ne? Ben burada rap yapıyorum. Sen geliyorsun bana diss yolluyorsun. Anlasana beni. Ben burada rap yaptım. Sen geldin. Yok içerik çalma. Yok bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Ben burada rap yapıyorum. Sen geliyorsun bana diss yolluyorsun. Ben burada rap yapıyorum. Sen geliyorsun bana diss atıyorsun. Ben burada rap yapıyorum. Sen geliyorsun bana diss atıyorsun. Ben sana ne yaptım acaba? Hiç anlamadım. Beni anlamadın. Ben burada rap yapıyorum. Sen geliyorsun bana diss alıyorsun. Anlasana lan beni. Ben burada rap yapıyorum. Anlasana lan beni. Lan ne yaptım ben sana diss atacak kişileri? Ha? Söylesene lan bana şimdi ne yapacağım ben?